Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sorulan bir soruyu cevaplamaya çalışacağım. Özellikle hamilelikte ve lohusalıkta neler yapılmalı? Doğal destekleyiciler ne olmalı? Hem annenin hem de yavrunun, yani bebeğin zihinsel ve bedensel gelişimi nasıl desteklenebilir? Bunlardan bahsedeceğim. Önemli bir konu çünkü insanlar o noktada çok bilgisiz ve çaresiz kalıyorlar. Öncelikle normalde insanların, herkesin sağlıkla ilgili kullanması gereken temel ürünler, yani hamile kalmadan önce işte erkeğin, kadının, çocuğun belirli bir yaştan sonra balık yağı, tabii anne karnında başlıyoruz omega 3'e. Kovan ürünlerine 2 yaşından sonra başlıyoruz. Temel ürünler propolis, balık yağı ve arı sütüdür. Tabii senede bir kere de probiyotik kullanılmalı. Peki hamileler ne almalı? Hamileler ilk 3 ayda B12 folik asit almalılar. Çocuğun sinir gelişimiyle ilgili, beyin ve sinir gelişimiyle ilgili, kanalların gelişimiyle alakalı, nöral kanal dediğimiz. Spina bifida gibi her sene Türkiye'de 4000'den fazla vakayla karşılaşıyoruz spina bifida hastalığı ile ilgili. Ki bunlar genelde B12 ve folik asit eksikliğinden kaynaklanıyor. Kısacası o nöral kanal dediğimiz omurganın kapanmaması ile ilgili omurilik dışarıda kalıyor ve hem çocuk açısından hem de aile açısından berbat bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Türkiye'de çok fazla spina bifidalı çocuk doğuyor. İşte bu bilmemezlikten dolayı ilk 3 ayda B12 folik asit kullanmadıklarından dolayı mutlaka kullanılmalı. Omega 3 balık yağı ise normalde biz sağlıklı yaşamakla ilgili günde 1 gram EPA-DHA alırken hamilelere ve lohusalara günde 2 gram EPA-DHA veriyoruz. Yani kapsül olarak 6 kapsül. Dünyanın en iyi balık yağı zaten biliyorsunuz. Forever Living firmasının balık yağı. Balık yağını bulan doktorun ürettiği balık yağı. Ondan günde 6 tane yutmalı anne adayı hamileyken sürekli 9 ay boyunca. Doğumdan sonra da yine 6 tane yutmaya devam etmeli. Doğumda umbilikustan, göbek kordonundan çocuğa geçer. En önemli yağ asit olan omega 3 ve aynı zamanda omega 9. Doğumdan sonra da anne sütünden çocuğa geçer, bebeğe geçer. Ek besine geçtiği andan itibaren çocuğa yine balık yağı vermeye başlamalı. Ki Japonya'da doğar doğmaz veriyorlar anne sütüyle beraber. Ama biz ek besine geçtikten sonra buna başlıyoruz. Başka ne kullanılmalı? 3 ay B12 folik asit kullanıldıktan sonra geri kalan kısımda, yani son 6 ayda daily vitamine geçilmeli. Sabah akşam birer tane daily vitamin almalı anne adayı. Doğumdan sonra da daily vitamine devam etmeli. Forever Daily'de biliyorsunuz 55 tane ek besin maddesi var. B12 folik asitten tutun da eser elementlere kadar, minerallere kadar, vitaminlere kadar, B vitaminleri, C vitamini, gerekli bütün vitaminlere kadar Ayrıca sebzeler var içerisinde. Çok güçlü doğal antioksidanlar var. Hatta gözü destekleyen lutein, zaksantin bile var onun içerisinde. Aloe vera bile var. Lahanadan kabağa kadar, domatesden bibere kadar içinde bir sürü gerekli sebzeler ve vitaminler, mineraller mevcut. O yüzden daily vitamin önemli bir besin maddesi bu noktada. Yani 4. ayın başından itibaren B12 folik asit kullanıldıktan sonra daily vitamine geçilmeli. 6 ay boyunca sabah akşam birer tane alınmalı. Tabii doğumdan sonra da devam edilmeli daily vitamine. Bunların dışında yine en az bunlar kadar önemli arı propolisi kullanmalı anne adayı. Başından itibaren, yani 9 ay boyunca. Zaten normalde de kullanıyoruz. Normalde biz 2 tane alıyoruz günde. Anne adayı günde 4 tane alsın. Doğumdan sonra da doğumdan önce de. Çünkü propolis çok güçlü bir doğal antioksidan. Dünyadaki en güçlü doğal antioksidan olmasının yanı sıra aynı zamanda antiinflamatuardır. Aynı zamanda bütün mikroplara karşı etkilidir. Yani antiviraldir, antibakteriyeldir, antiparaziterdir. Bu noktada da propolisin özelliği genetik yapıda bile düzelmeye neden olmaktadır. Biz doğum öncesi çocuğun olması isteyenlerde biliyorsunuz arı sütünü, propolisi, argiyi, balık yağını, probiyotik kullanıyoruz. Ama hamilelik döneminde arı sütünü kullanmıyoruz. Arı sütü kullanılmamalı. Royal jeli kullanılmamalı. Ama arı propolisi mutlaka kullanılmalı. Düşük tehdidi olan enfeksiyonlar var bizim TORCH dediğimiz toksoplazmadan rubellaya kadar. Düşüğe neden olan mikropların yaşamasını engeller, onları yok eder ve sağlıklı bir şekilde çocuğun doğmasına vesile olabilir propolis. O açıdan çok önemli. Doğum öncesinde ve sonrasında normal dozun 2 katı, yani 2 tane değil 4 tane propolis emilmeli. Bunların dışında probiyotik, normalde biz senede bir kere kullandırıyoruz probiyotiği. Sağlığına çok ehemmiyet veren insanlara 6 ayda bir kullandırıyoruz. Ben de genelde 6 ayda bir kullanıyorum kendimde ve ailemde. Probiyotiği hamilelik boyunca 2 ay kullanıp işte 2 ay kullanmayıp 2 ay kullanıp 2 ay kullanmayıp devam edebilir kişi. En azından kabızlığı engeller. Onun dışında da bağırsak florasını destekleriz. Bağırsak florası desteklenirse biliyorsunuz hem toksin atılımı kolaylaşır, hem vücut detokse edilir, hem de emilim düzeleceği için bebeğin ve annenin ihtiyacı olan vitaminler, mineraller besinlerden daha kolay emilmeye başlar. Ayrıca flora düzeldiği için, yani yararlı bakteriler ekildiği için orada zararlı mikroplar, bakteriler, parazitler yaşayamaz. İyi olan, iyi şeylerin olduğu yerde kötü şeyler barınamadığı gibi onlar barınamaz. Kolibasili barınamaz, Helicobacter pylori barınamaz.
Mantar, kandida barınamaz düzenli kullanıldığı zaman. İsterse anne adayı devamlı da kullanabilir probiyotiği. Forever Living şimdi peki nereden almalı bu ürünleri? Piyasadan almayın. Peki nereden alacaksınız en kalitelilerini? Benim kullandığım ürünleri kullanın. Ben bunları Forever Living firmasının üst müdürü olduğum için anlatmıyorum. En iyi ürünler Forever Living firmasında olduğu için ben bu firmadayım bir hekim olarak. Anlattığım şeyler o açıdan hayatla ilgili önemli bilgiler. Hayatınıza bunları sokmanızda fayda var. Farkı ne piyasadakilerden birçoğundan? Birincisi bunlar denetlenmiş ürünler. Amerika'da FDA üretim onayı olan ürünler bunlar. 169 ülkede denetlenmiş, izni alınmış ve satılan ürünler. Yani Japonya'dan Norveç'e, Danimarka'dan Almanya'ya, Fransa'dan Finlandiya'ya kadar, Filipinler'den Afrika ülkelerine kadar 169 ülkede, Kazakistan'dan Azerbaycan'a kadar denetlenmiş satılan ürünler. Bunun önemi ne? Yani Türkiye'de bile besin tamamlayıcılarla ilgili bir ürünle ilgili izin almak çok zorken ikinci ülkede, üçüncü ülkede, beşinci ülkede, 10. 50. ülkede ve 169. ülkede siz bu ürünleri satıyorsanız bu ürünler tartışılmaz çok iyi demektir. Bunların da ötesinde Forever Living firması bilimsel bir kadroya sahip, Ar-Ge çalışmalarını yapan bir kadroya sahip. L-arginin molekülünü bulup Nobel Tıp Ödülü alan Doktor Ferit Murat'a ürettiren firma bu. Omega 3 balık yağını bulan, tıp tarihinde balık yağını bulan Eskimo, Grönland Eskimolarının kalp krizi geçirmediklerini, kalpten ölmediklerini ve somonla beslendiklerini tespit edip omega 3'ü bulan Profesör Doktor John Dierberg'e ürettiren firma bu. Kısacası dünyanın en iyi ürünlerine sahip firmanın ürünlerinden bahsediyorum. Kovan ürünlerinde ise arı propolis kullanılacak demiştim. Kovan ürünlerinde ise dünya pazarının %60'ına hakim olan firma bu. Dünyanın en büyük firması. Propolis'i de piyasadaki bu ben doğru görmüyorum bir hekim olarak. Sıvı propolisleri almayın. Çünkü sütü sulandırmak, süte süt katmak gibi bir şey sıvı propolisler. Forever Living'in propolisini alın çünkü soğuk stabilizasyon yöntemiyle sabitlenmiş gerçek propolistir. Tabii burada şunu da belirtmem lazım. Sıvı propolislerde alkolle çözünenleri var. Alkol zaten zararlı bir madde biliyorsunuz. Hatta açık bıraktığınız zaman neredeyse şişenin içindeki propolisin 3'te 2'si uçuyor. Bunları kullanmayın. Suda çözülmüşleri hiç kullanmayın çünkü içerisinde etken madde olmuyor. Kısacası Forever Living'in gerçek propolisini, yani bu firmanın gerçek propolisini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Zaten arıcılık yapanlar Forever Living firmasının kutusunu açıp propolisin kokusunu hissedince bunu nasıl böyle sabitlemişler diye şaşırıyorlar. Çünkü propolisin kendine özgü bir kokusu vardır.
Gerçek propolis demektir bu. Probiyotikte ise yine dünyanın en iyi probiyotiğinden bahsediyorum. 6 çeşit bakteri bulunan içerisinde, bütün yararlı gerekli bakterilerin hepsi bulunan, artı 8 milyar koloni oluşturabilen, probiyotiklerin yanı sıra prebiyotiklerin de bulunduğu üründen bahsediyorum. Ki Kopenhag Üniversitesi'nde üretilmiş bir probiyotikten bahsediyorum. Onun dışında bunun ambalajı da özeldir. Yani açtığınız zaman anlayacaksınız zaten kapağından. Oradaki yararlı bakterilerin azalmasını engelleyen bir ambalaja sahiptir. Forever Living'in probiyotiği. Ayrıca yuttuğunuz zaman kapsülü özeldir. Mide asiditesinden etkilenmez, bağırsaklarda açılır. Kısacası en iyi, en güvenilir şekilde vücudunuza yararlı bakterileri ekebilirsiniz. Hayatınızda bir kere bile antibiyotik kullandıysanız zararlı mikropları öldürürken yararlı bakterileri de yok ettiniz demektir. O yüzden sadece hamileler ve lohusalar değil, siz de senede bir kere en azından bu probiyotiği tüketin kendinizde ve ailenizde. Peki bunları nereden alacaksınız? Bunları beni arayarak alabilirsiniz. Bu sunuma sizi kim soktuysa, vesile olduysa o arkadaş vasıtasıyla alabilirsiniz. Ben ve ekibim satıcı değiliz, satış yapmıyoruz. Bu bir iyilik hareketidir. İnsanların bu ürünlere en uygun fiyatla direkt üretici firmadan ulaşmasını sağlıyoruz. Buna vesile oluyoruz. Zaten siz de anlayacaksınız daha sonra satıcı olmadığımızı. Benim ekibimde de satıcı yoktur. Bu arkadaşlar vasıtasıyla bu ürünleri indirimli olarak alabilirsiniz. Tabii asıl önemli olan şey, yani bu ürünlere bu arkadaşlar ya da benim vasıtamla ulaşmanızın arkasında yatacak asıl neden indirimli almak değil, orijinal ürünü alabilmektir. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bizim hukuk bölümümüz, Forever Living'in hukuk bölümü herkesi uyardı. O uyarıyı ben buradan aktarayım. Hepsi burada gitti gidiyor, Trendyol, N11, Spot Amerika gibi firmalarda bizim ürünümüzü satıyorlar. Ancak sahtelerini satıyorlar ya da son kullanma tarihi geçmiş olanları satıyorlar. Oradaki ürünlerin ucuz olmasına aldanmayın. Arkasında Forever Living yok. Yani ana distribütör firma yok. Zaten Forever Living'i telefonundan arayıp ben Doktor Serdar Hakan Çiftçi'nin sunumunu izledim YouTube'da. Böyle böyle diyor. Hepsi burada.com'da normal bize indirimli verdikleri işte mesela balık yağı 210 liraysa şu anda orada 150 liraya var. Bunun hakkında ne diyorsunuz diye söylediklerini sorduğunuzda firmanın o ürünün bizim ürünümüz olmadığını, korsan ürünü olduğunu, taklit ürünü olduğunu ve Arkasında Forever Living'in olmadığını, distribütör garantisinin olmadığını, fatura kesilemeyeceğini, geri iade ettiğiniz zaman almayacaklarını orada anlarsınız. O yüzden firmayı arayıp sorarsanız benim dediklerimin gerçek olduğunu da anlayacaksınız zaten. Dışarıdan bu tür ürünleri almayınız. Önemli olan burada orijinal gerçek ürüne sahip olmanızdır. Ucuza almanızdan daha ziyadesi. Evet, ayrıca tabii piyasada da birebir Forever Living ürünü sattığını söyleyenler var. Onları da yakalıyoruz firma olarak ki 3 tane biz firmayı kapattırdık Forever Living olarak. Fakat şimdi hepsi burada ya da gitti gidiyor ya da Trendyol'a bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü onlar diyorlar ki kanun karşısında biz sorumlu değiliz diyorlar. Çünkü biz tüketici ile satıcıyı karşılaştırıyoruz. Biz bir platformuz diyorlar. Satıcının sattığı üründen biz sorumlu değiliz diyorlar. Satın alan kişi bunu araştırsın diyorlar. Biz bir platformuz diyorlar. Biz komisyonumuzu alıyoruz diyorlar. Bundan dolayı hepsi burada bunlara bir şey yapılamıyor. Ama satanlar yakalandığı zaman gereği yapılıyor ama o kadar çok böyle piyasaya çıkıyorlar ki tabii onu kapattırıyorsunuz, öbürü çıkıyor. Bunlar satılıyor. Bunlardan uzak durun arkadaşlar. Bizimle irtibat kurarsanız zaten bunları indirimli olarak alırsınız. Benim özellikle hamilelerle ve lohusalarla ilgili anlatacaklarım bunlar. Tekrar edeyim çok kısaca. Kişi hamile kaldığını öğrendi. Hemen B12 folik asit yutmaya başlasın. Sabah akşam birer tane tok karnına. Artı balık yağına başlasın. Sabah 3, akşam 3 tok karnına yine. Ayrıca hemen probiyotiğe başlasın. Akşam yemeğinden bir saat önce bir tane. 3. ay bittikten sonra 4. ayda B12 folik asiti kessin. Daily vitamin sabah akşam almaya başlasın. Balık yağına 6 tane devam etsin. Probiyotiği de devam edebilir. Ben olsam devam ederdim. Ya da 2 ay kullanıp 2 ay kullanmayıp o şekilde devam edebilirler maddi durumlarına göre. Probiyotik, 3 ay B12 folik asit, sonraki 6 ay daily vitamin, balık yağı 6 tane ve propolis, başından itibaren propolis sabah 2 akşam 2 emebiliyorlarsa emsinler, emerlerse çok daha iyi olur. Çünkü o çiğneme tablettir. Ememiyorlarsa yutsunlar. Tadı kötüdür çünkü. Her iyi şeyde, çoğu iyi şeyde olduğu gibi. O da düşükleri engeller. Genetik problemleri, kromozomal işte problemleri halleder. Propolis'in böyle bir yönü var. Çok önemli bir ürün. Aynı zamanda kitle engelleyicidir biliyorsunuz propolis. Dünyadaki en güçlü doğal kitle engelleyicidir. Kanseri her safhasında yok eder. Doğumdan sonra ise probiyotiğe devam edebilir. Özellikle kabızlık durumu varsa. Balık yağına günde 6 tane yine devam edecek. Daily vitamine sabah akşam birer tane devam eder kişi.
Propolis'e zaten sabah akşam ikişer tane devam eder. Bu hem çocuğun hem de annenin korunmasını sağlar. Bunların dışında soru varsa cevaplayayım bakayım. Evet arkadaşlara merhaba diyeyim. Aleykümselam İrfan Bey. Bizim hanım da burada. Suzan Özcan, iyi akşamlar Suzan abla. Eda Fener Hanımefendi burada Kayseri'den. Sahip Evgin yine Kayseri'den burada. Bugün Kayseriler burada. Aleykümselam. Sedat Bey burada. Aleykümselam Sedat Bey. Mehmet Göktaş herhalde. Sadece sessiz harfleri yazmış arkadaş. İyi akşamlar. Zekiye Kurt burada. Batuhan burada. Bizim müstakbel doktor arkadaşımız, genç arkadaşımız. O da sabırla bekliyor sponsor değişikliğiyle ilgili. Evet, Cemal Yılmaz burada. Mehtap Hanım burada, üst müdürümüz. İngiltere'den Sevgi Hanım burada. Şaban Bey burada. İyi akşamlar Şaban Bey. İyi akşamlar Mehtap Hanım. İyi akşamlar Sevgi Hanım. Didem Büyükkola burada. Teşekkür ederim. İyi akşamlar size Didem Hanım. Sebihat Hanım burada. Çok kıymetli bir arkadaşım Sebihat Hanım. Sanıyorum İzmir'dendi. Ahmet İskifoğlu burada. Evet, Güler abla burada. Ispartalı hemşerimiz bizim. Damla Narhal burada. Evet, Olga Olga yazınca anlayamıyorum. İyi ki isminizi yazmışsınız. Muhammed Tarhan Bey burada. İrfan abi burada. Evet. İrfan abi demiş ki Forever Living'in propolisi çok güçlü bir antioksidan olmakla birlikte içinde arı sütünün olması hamilelik döneminde sıkıntı oluşturmaz. Sıkıntı oluşturmaz. Çünkü arı sütü az var zaten. Hatice Vargeloğlu burada. Safura abla burada. Evet, Ankara, Çorum burada. Evet, beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. En azından yukarılara çıkar. Çünkü önemli bir yayın bu. Songül Hanım burada. Serhat Bey'in kıymetli eşi. Turnaoğlu Makine burada. Size de iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Evet, İrfan Tutal doğumdan sonra alınan kilolar sağlıklı bir şekilde nasıl verilebilir? Hamileyken kilo alınmaması için ne yapılmalıdır demiş. Yine önemli bir soru İrfan abinin sorduğu şey. Bir kere hamilelikte kilo alınmaması için yiyeceklerine dikkat edecek kişi. Yani abartmayacak. Bu bir. İkincisi mutlaka hareketli olacak hamilelikte. Yani yürüyüş yapacak. Çok önemli. Yediklerine dikkat edip yürüyüş yapacak. Hamilelikten sonra ise normal kilosuna dönmek için detoks programlarımıza, zayıflama programlarımıza kişiler katılabilir. Bir anda vücut toparlar zaten. Biliyorsunuz bizim her ay bir detoks, bir zayıflama programımız var ki sadece Türkiye'de değil dünyada da en iyiyiz şu anda. Allah nazarlardan saklasın. Çok güçlü bir sağlık ekibiyle yapıyoruz bunu. Detoks ve zayıflamayı. Detoksta bir haftada ortalama verdirdiğimiz kilo ortalaması mesela 30 kişi giriyorsa verilen kiloları toplayıp 30'a böldüğümüzde 4 kilonun üzerinde ki en iyi diyetisyenler bile bir ayda 4 kilo verdirmeyi başarılı olarak addediyorlar. Biz bir haftada bunu sağlıyoruz.
İşte zayıflama grubumuz da sonuçlandı. Şubat zayıflama, şimdi Mart zayıflama başladı. Bakıyorum ortalama 8-10 kilo verilmiş. Müthiş. Ve bunlar geri almıyorlar. Sağlıklarına kavuşuyorlar. Zirvedeyiz. Yani zirvedeyiz. İnşallah öyle de gidiyoruz. Ciddi bir sağlık ordumuz var. Yani 2 doktor, 2 hemşire, 2 diyetisyenle ve ücret almıyoruz. Sadece kullanılan ürünleri indirimli almalarını sağlıyoruz. Yine ürün satmıyoruz. Bizim aldığımız fiyattan orijinal ürünü almalarını sağlıyoruz. Bu şekilde bir katkımız oluyor insanlarımıza. İnşallah da devam edecek. Bunların ötesinde sağlıklı yaşamak için ne kullanılmalı hep söylediğim şey, herkesin kulağına küpe olmalı. Öncelikle Türkiye'de insanların yarısı, yani 100 kişiden 50'si kalp damar hastalıklarından ölüyorlar. Balık yağı mutlaka kullanılmalı. Omega 3 balık yağı bunu engelleyici özelliği vardır. Amerikan Kalp Cemiyeti der ki ani kalp ölümlerinden ve kalp damar hastalıklarından korunmak istiyorsanız günde 1 gram EPA-DHA alın der. Günde 1 gram EPA-DHA 3 tane kapsül balık yağı içmek demektir. Bizim balık yağından bahsediyorum. Çünkü yarar görelim derken ne yediği belirsiz balık yağlarını kullanırsanız zarar görebilirsiniz. Bununla ilgili zaten büyük bir sunumum var. Omega 3 balık yağı diye Doktor Serdar Hakan Çiftçi yazarsanız birçok sunumun olduğunu göreceksiniz. Mutlaka birisini izleyin arkadaşlar. Çünkü yaşamla ölüm arasındaki çizgidir balık yağı. Hepimizin vücudunda 100.000 kilometre damar ağı olduğuna göre ne kadar önemli olduğunu buradan da algılıyorsunuz. Balık yağının dışında 100 kişiden 30-35'i kanserden ölüyor Türkiye'de. Onlar da mutlaka arı propolisini hayatlarına sokmalılar. Ayrıca arı sütünü de hayatlarına sokmalılar. Çünkü arı sütü de dünyadaki en güçlü yine doğal antioksidanlardan. Kraliçe arının besin maddesi, yaşamın kaynağı denilen besin maddesi. Dünyadaki en güçlü doğal besin maddesi arı sütüdür. İşçi arı polenle beslenip bir ay yaşarken kraliçe arı royal jeli arı sütüyle beslenir. 6 yıl yaşar. Yani işçi arının 70 katı yaşar ve her gün 3000 yumurta yumurtlar. Çocuğu olmayanları da biliyorsunuz arı sütü, propolis, argi bunları kullandırıyoruz. Koenzimon kullandırıyoruz. Arı sütü kullanılmalı. Arı sütünün senede bir kere mutlaka probiyotik kullanılmalı. Yani bakın temel ürünler bunlar. İmkanınız varsa aloe vera da için, çünkü aloe vera da bağırsağı temizlerken aynı zamanda vücudu detokse etmenin yanı sıra çok güçlü doğal antioksidandır. Her yerde detokslar, zayıflamalar, faydalı bilgileri aktarmalar ve doğru ürünleri kullanmalarını sağlıyoruz insanların. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayanlar sağ alt köşede abone ol butonundan abone olabilirler. Beni takip edebilirler. Düzenli olarak salı ve pazar günleri canlı yayın yapıyorum bu şekilde. Önemli konuları gündeme getiriyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın tekrar.